Herkese merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir puding tarifi vereceğim. Şekersiz ve meyvelerle yapılan bir puding. Böyle artık bozulmaya yüz tutmuş bir Trabzon hurmam var. Aslında dün yiyecektim ama çekim için bugüne sakladım. Ve de gördüğünüz gibi bayağı kararmış, tipi kaymış muzlarım var. Böyle kalan meyvelerinizi de değerlendirmek için çok güzel bir tarif. Trabzon hurmalarının İçini blenderıma alıyorum. Şuna bakacağım, bunun iyice tipi kaymış. Bakalım iyi değilse içerisi koymayacağım ama içi fena değil, tam kararmamış. Yine bu muzun da orta kısmını aldım. İyice iyice yumuşamıştı. Tadını bozmasın. Üzerine kakao tozu koyuyorum. Bir çorba kaşığı kadar ilave ettim. Ve biraz daha tok tutması için badem unu koyuyorum. Badem unu koymasanız da olur. üç yemek kaşığı kadar koydum. Gerisini blender yapacak. Daha doğrusu rondo. Puding hazır. Tabaklara alıyorum. Üzerlerini şam fıstığıyla süslüyorum. Rafine şekersiz beş dakikada sağlıklı puding hazır. Afiyet bal şeker olsun.